Normal. Sercan?
Efendim abi.
Reddedildin mi?
<laughs> Yani şey edildim yani öyle çok değil ama hatta bir kere bile olabilir.
Öyle mi?
Aynen.
Elif? Normal. Sercan?
Efendim abi. <laughs>
Reddedildin mi?
Yani şey edildim yani öyle çok değil ama hatta bir kere bile olabilir.
Öyle mi?
Aynen.
Elif? Ee, Sercan?
Ben kalırım abi. Kalıyorum yani. Kalırım. Öyle şey yufka yüreğim var benim ya. Böyle kötü bitse bile bir şekilde toparlarım yani.
Evet. İnşallah toparlarsın.
Bakalım abi inşallah.
Evet, tamam, inşallah.
Hayırlısı.
Evet. Seni, seni toparlaman.
<laughs> Yufka yürekli kardeşim.
Evet.
Börek.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Ee, Sercan?
Ben kalırım abi. Kalıyorum yani. Kalırım. Öyle şey yufka yüreğim var benim ya. Böyle kötü bitse bile bir şekilde toparlarım yani.
Evet. İnşallah toparlarsın.
Bakalım abi inşallah.
Evet, tamam, inşallah.
Hayırlısı.
Evet. Seni, seni toparlaman.
<laughs> Yufka yürekli kardeşim.
Evet.
Börek.
Allah kolaylık versin.
Amin.